Soru bir. Fx eşittir x küp artı bir bölü x kare eksi x eksi altı fonksiyonunun süreksiz olduğu noktaları bulunuz. Fonksiyonun süreksiz olduğu yerler tanımsız. Yani fonksiyonu tanımsız yapan yerlerdir. Yani paydayı sıfır yapan değerlerdir. Şimdi paydayı sıfır yapan değer varsa o noktalarda süreksiz olur. Şimdi çözüme geçecek olursak x kare eksi x eksi altı eşittir sıfır yazılır. Ondan sonra x x işte eksi üçe iki, buradan x eksi üç çarpı x artı iki eşittir sıfır yazılır. O zaman x eksi üç sıfır olur veya x artı iki eşit sıfır olur. Buradan da x eşittir üç veya x eşittir eksi iki olur. Yani fonksiyon e, fonksiyonda x yerine üç yazarsak ya da eksi iki yazarsak tanımsız olur. E, bu da süreksiz olduğu yerler demektir. Soru iki. Fx eşittir iki x kare artı x eksi bir bölü x kare eksi iki ax eksi a artı altı fonksiyonu gerçek sayılar kümesinde sürekli ise a hangi aralıkta değer alır? Aslında birinci soruyu çözme nedenim ikinci sorunun e, çözümü için, yani çözümü için bir ön bilgi niteliğinde. Şimdi ne demiştik ilk örnekte? Paydayı sıfır yapan değer varsa süreksiz olur. O zaman burada kesirli bir ifadede paydayı sıfır yapan değer yoksa o zaman fonksiyon her reel sayı için, her gerçek sayı için sürekli olur. Şimdi paydayı sıfır yapan değerin olmaması ne demek? İkinci derece denklemleri burada iyi bilmemiz gerekir. Yani x kare eksi iki ax eksi a artı altı eşittir sıfır yazdığımızda kök olmamalı demek. Birinci örnekte üç ve eksi iki kök olarak bulunmuştu biliyorsunuz. Kök olmaması ne demek? Delta'nın sıfırdan küçük olması demek. O zaman delta sıfırdan küçük olursa kök olmaz, kök olmazsa da her gerçek sayı için sürekli olur fonksiyon.
Çözüme geçersek, burada ben her zaman yazalım, yazarım. A bir, B eksi iki A, C de eksi A artı altıdır. Delta dediğimiz şey B kare eksi dört A C küçük sıfır olacak. B eksi iki A eksi iki A'nın karesi eksi dört çarpı bir çarpı eksi A artı altı küçük sıfır olacak. Buradan gerekli düzenleme ile dört A kare artı dört A eksi yirmi dört bulunur. Şimdi burada dört parantezini alırsak, bunları da öğrenin diye biraz uzatıyorum. Şimdi dört parantezini alırsak ve her tarafı dörde bölersek biraz basitleştirmiş oluruz. Eksi altı küçük sıfır olacak. Ee, buradan hemen eşitsizlikler konusu devreye giriyor. Bunun yine köklerini buluyoruz. Hızlıca kökleri bulursak a'nın eksi üç veya a'nın iki olduğu görülür. Şimdi tablo yaparsak eksi üç kök iki kök şöyle a için buluyoruz. Delta küçük sıfır olacak. Tabi burada a'nın işareti artı olduğundan artıyla başlayacak. Sonra eksi, tekrar artı. Ee, bizden sıfırdan küçük yerleri istiyor. Şurası demektir. Bu da e, eksi üç ile a'nın iki aralığında olması gerek demektir. Yani eksi üç ile iki aralığında olursa e, bir kök bulamayız. Kök olmazsa da her gerçel sayı için fonksiyon sürekli olur. Kendini hemen dene.